Efendim kuşu kafesten salıvermişler.
Bizim adam ne durumda?
İçeride bakacaklar icabına, bekliyorlar.
Bir taşla iki kuş vurduk derken kendi kuyruğumuzu vurduk.
Kuyruk bu Yavuz Bey. Biri kopar, yenisi çıkar.
Ben yine de bu kuyruk koparma işini sevmedim.
Ünal Sarrafoğlu ile yakından mı ilgileneyim yoksa başka bir fikri var mı?
Canını yakacağım. Ama almayacağım. Ne de olsa babam sayardı. İlk golü de ben attım zaten. Canını bağışlamam gerekir. Ama canını yakmak. İşte bu çok zevkli olacak. Emir Sarrafoğlu'nun numarası neydi?
Sana bir domates çorbası yapayım, uyuruz sonra. Ne düşünüyorsun?
Bir şeyleri çözmeye çalışıyorum işte. Her şey o kadar berbattı ki. Adamlar beni öyle bir sorguladılar. Resmen uyuşturucu satıcısı ilan ettiler. Nasıl böyle çözüldü diye düşünüyorum.
Babanla avukat çok uğraştı ama.
Yetmez. Bence hiçbir avukatın da babamın da gücü buna yetmez.
Ya tam oldu bitti, düşünme artık bunları. Benim sana çok ihtiyacım var. Benim de bir sürü şeyi unutmaya ihtiyacım var. Şu okul bitsin de kurtulalım herkesten, her şeyden. Ay açma ne olur.
Avukat olabilir ama.
Ya tamam, geri ararsın sonra.
Feriha tanımadığım bir numara. Konuyla ilgili bir şey olabilir. Kısa keseceğim. Efendim?
Geçmiş olsun bir kez daha.
Ne istiyorsun lan sen?
Başına ne geldiğini bilmek ister misin?
Sendin değil mi?
Emir kapat şu telefonu.
Adam gibi söylesene, ben yaptım desene.
Bir saat sonra şirkete bekliyorum.
O adam değil mi? O Yavuz Sancaktar denen adam uğraşıyor benim oğlumla.
Aysun, olur da basından öğrenirsin, şok olursun diye anlattım sana. Pişman etme beni, üstüme gelme artık.
Sen bu adamın adını duyunca neden panikliyorsun lan?
Ya sabaha kadar uyumadım diyorum. Oğlunu kurtarmakla meşguldüm. Sen hala Yavuz Sancaktar diyorsun bana.
O adamın adını duymak bile senin kimyanı bozuyor. Korkuyor musun bilmiyorum. Korkuyor musun ya da başka bir nedenin mi var bilmiyorum. Ama bu Yavuz Sancaktar denen adam benim oğlumla uğraşmaya devam ettiği müddetçe Adını daha çok duyacaksın.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum. Tabii ki oğlumun yanına gidiyorum. Bana haber verme nezaketinde bulunduğun için sana çok teşekkür ederim. Çünkü Emir beni arayıp anne sana ihtiyacım var gel demeyecekti.
Emir gitme.
Feriha, bunu o herifin yaptığını biliyoruz değil mi?
Gitmeni istemiyorum Emir.
Ben bunu o herifin yanına bırakamam.
Neyi bırakamazsın ya neyi? Neyi ispatlamaya çalışıyorsun? Adam istediği şeyi yaptı işte. Yine piyonlarından biri içeri girdi bitti.
Hiçbir şey ispatlayamasam da o herifi içeri tıktıramasam da benim o herif böyle susup oturmayacağımı bilecek. Efendim anne.
Şimdi babanın yanındaydım. Olanları öğrendim. Gelip seni görmek istiyorum.
Anne ben gayet iyiyim, korkulacak bir şey yok, tamam mı? Bir iftiraydı, çözüldü işte. Daha sonra arayacağım seni.
Annenin korkularıyla ilgilenmedim bile. Neyin hırsı bu Emir? Adam seninle uğraşıyor. Sebebini biliyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Feriha bunu Ece'ye bağlamayacaksın değil mi?
Bilmiyorum. Sen söyle. Neden her seferinde bu adamın karşısına büyük bir hırsla çıktığını sen söyle.
Feriha ben kendini dünyanın hakimi sanan zavallı bir serseri papuç bırakmam. Eğer sen bunun altında başka bir sebep arıyorsan beni ne kadar tanıdığını bir daha düşün.
Sen beni ne kadar tanıdığını bir daha düşün. Sen eski sevgilinin eski sevgilisiyle kör dövüşüne giderken evde bekleyecek biri miyim ben? Ciğeri beş para etmez bir adamın yaptıklarını kaldıramıyorsun. Kendi gücünü ispatlamak için beni yok sayıyorsun.
Feriha ben seni yok saymıyorum. Görüyorum ne kadar endişelendiğini. Ama ben başlatmadım bu savaşı biliyorsun.
Senin savaşın babanlaydı Emir. Kral veliahta karşı. Hatırlıyor musun? Mücadelen onunlaydı. Eski sevgilinin mafya belasıyla değil.
Bu savaşı ben başlatmadım. Böyle saklanmakla silmekle de bu savaşı bitiremem. Bulaşmamak çözüm olsaydı inan bana senin için bulaşmazdım. Bu benim hırsımla ilgili bir şey de değil.
Korkma. Canını alacak olsam makamıma çağırmazdım.
Korkmuyorum Yavuz. Çünkü ilk kazığı sen attın.
Babamın neden seni saygıyla andığını şimdi daha iyi anlıyorum Ünal Bey. Kazık atana kazık sokmaktan çekinmeyeni severim. Bu kez canı yanan ben olsam bile.
Anlaşmamıza sadık kalsaydın şimdi burada kutlama yapıyor olacaktık.
İnsan evladıyız işte. Hep daha fazlasını istiyoruz değil mi?
Yarım saattir karşındayım Yavuz. Hala neden burada olduğumu anlayamadım.
Yaşına göre fazla sabırsızsın Ünal Bey.
Bak Yavuz, ben şeytanla bile anlaşma yaparım. Ama şeytan bana şeytanlık yaparsa o anlaşmayı da bozarım.
Şeytanla anlaşmamı cehennemde yanmak pahasına bozarım diyorsun ha Ünal Bey?
Ben seni baban gibi sözünün eri bildim de el sıkıştım. Sen yerinde durmadın, ileri gittin. Oğlunun dizinin dibine göndereceğim derken az kalsın hapishanelerde çürütecektin.
Belki de hakkınızda hayırlısı olurdu.
Oğlum, Emir ben...
Sen benim babam mısın be? Sen kimsin? Benim babam mısın sen? Eyvallah, bu delikanlı gibi oldu.
Eyvallah. Bazen ilk kazığı yediğinde ya Rabbi şükür diyeceksin ki son kazığın üzerine oturmayasın Ünal Efendi.